Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Altıntop. Bu videomda sizlere kısaca e, görüldüğü gibi jighead iğnemizi silikon sahtemize nasıl takarız onu göstermeye çalışacağım. Elimde bir tane e, on santimlik bir silikon sahtem var. E, sudak avlarında kullanıyorum. Yine elimde bir tane futbol jighead dediğimiz futbol form, e, Amerikan futbolunda kullanılan futbol e, top şeklinde bir tane jighead var. Bunun özelliği bıraktığımız zaman iğnenin böyle dikilmesi, ondan sonra yani yana yatmaz, sadece bu aksiyonu verir. Kuyruk da ona göre sallar. Onu biraz sonra göstereceğim. Ee, on santimlik bir silikon sahteye e, üç bölü sıfır denilen üç, üç numara iğnelerden kullanabilirsiniz. Ee, bunu nasıl takarız? Bunu buradan nasıl çıkartırız? Bunu kısaca göstereyim. Öncelikle boy hizası alıyoruz. Boy ölçüsü alıyoruz. Boy ölçüsü budur. Bunu buradan işaretleriz. Mesela iğnenin bittiği yer, boyunun bittiği yer, iğnemizin çıkacağı yerdir. Oraya iğnenin ucuyla bir işaret yaparsınız. Şu şekil. Ondan sonra iğnemizi buradan gördüğünüz gibi takıyoruz. İğneyi geçirmeye uğraşmayın. İğneyi düz tutup balığı itikleyeceksiniz arkadaşlar. Sadece silikon sahte balığımızı itikliyoruz ve işareti koyduğum yere görüldüğü gibi hop çıkartıyorum oradan. Budur. Hizalıdır. Şimdi bu jigheadlerin değişik şeyleri var ama kısaca madem gördünüz bunu da hemen bir değineyim. Bu futbol jighead'in özelliği, balık yana doğru yatmaz, sadece kuyruğu oynar. Suyun dibine böyle yüzerek düşer. Düşerken gene e, daha doğrusu serbest yüzüşteyken yan şey verir, aksiyon verir. Bu şekil. Ondan sonra indiği zaman da ya öne doğru düşer ya arkaya doğru düşer ve düşerken kuyruk sallanarak yine düşer. Ama yana yatma yapmaz böyle pat diye. Bu da bir kısaca bilgi olsun sizlere. Diğer videomda başka jigheadleri de anlatmaya çalışırım.